dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz kırk dokuz Ödev Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ödev Yayınları sayfa iki yüz kırk dokuz Hazırlık bir. Günümüzde bilgi, belge, ses ve görüntü paylaşımında genel ağın rolü ile ilgili düşüncelerinizi ifade ediniz. Cevap: günümüzde genel ağ, bilgi ve belge erişiminin yanı sıra ses ve görüntü paylaşımında da temel bir araç haline gelmiştir. Bilgilere anında ulaşmayı mümkün kılarak, eğitimden iş dünyasına, sosyal etkileşimden eğlenceye kadar birçok alanda devrim yaratmıştır. İkinci, insanların yazı ve yorumlarını genel ağ ortamında yayımlamaları ile ilgili görüşlerinizi belirtiniz. Cevap: İnsanların yazı ve yorumlarını genel ağ ortamında yayımlamaları, bireysel ifade özgürlüğünü teşvik eder. Ancak aynı zamanda yanıltıcı veya zararlı bilgilerin yayılmasına da yol açabilir. Bu nedenle paylaşımların sorumlulukla yapılması önemlidir. dokuzuncu Sınıf Ödev Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.